Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den sektörün lider firması Zoral Otomatik Kepenk Panjur Sistemleri ile beraberiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Emrah Oral var. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Emrah Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Teşekkürler. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben önce şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ee, Emrah Bey, şimdi çalışmamızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz ama önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Emrah Oral kimdir?
Emrah Oral yirmi altı sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen bir Mardin Kızıltepe'de oldu.
Evet.
Aslımız burası. Ee, uzun zamandır İstanbul'da e, çalışmakta olduktan sonra e, sektörle ilgili e, İstanbul'da çalıştık.
Bu sektörle ilgili İstanbul'da bir faaliyetleriniz oldu.
Belirli firmalarla çalıştık.
Tecrübelerinizi, bilgi birikimlerinizi belli bir firmalarda değil mi?
Tabii tabii.
Yaptıktan sonra ne yaptınız? Memlekete geldiniz.
Memlekete geldik. Memlekete hayırlı bir iş için geldik.
Kaç yılında? Evet.
E, sektörü ilk Kızıltepe'ye biz getirdik.
Evet.
E, otomatik kepenk panjur sektöründe.
Kaç yılında geldiniz?
E, iki bin yedi yılında geldik. iki bin yedi yılında bu firmayı kurduk.
iki bin yedi. Evet, yani e, Zoral'ı iki bin yedide açtınız.
E, tabii tabii. E, Zoral'ı e, e, aslında Zoral'ı e, marka haline getirmek için elimizden geleni yaptık.
Evet.
Şimdi bir marka artık. Patentini biz aldık.
Evet, kurumsal bir kimlik bünyesinde yavaş yavaş büyüyorsunuz zaten. Bölgeye ilki getirdiğiniz için bu konuda ben sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki hizmetlerimizi anlatalım. Neler yapıyoruz biz?
Otomatik kepenk yapıyoruz, panjur yapıyoruz, kollu bariyer yapıyoruz, turnike yapıyoruz, fotoselli cam kapıyoruz. Ee, kendi alanımızdaki olan e, otomasyon sektöründe olan hepsine bakmaktayız.
Hepsine bakıyorsunuz. Şimdi Emrah Bey, bölgede yalnız değilsiniz.
Evet.
Meslektaşlarınız söz konusu. Bu anlamda hizmet alacak kişi veya kurumlar neden sizi tercih ederler? Hizmet verirken bir de neye dikkat edersiniz? Önem verdiğiniz konular nelerdir?
Önem verdiğimiz konular ilk başta estetik, kalite, iş güvenliği, e, müşterinin istediği taleplere göre E, projeleri çıkartmak, dizayn yapmak, e, buranın renklerine bakmak, e, bize ne e, talepte bulunuyorsa biz de onlara göre projelerimizi sunuyoruz.
Evet. Yani estetiğe önem veriyorsunuz bir kere anladığım kadarıyla.
Projelerimizi çıkartıyoruz. Tabii tabii.
Sizde peki renk tercihleri var mı öyle?
Var.
Ağırlıkta neler tercih ediliyor bölgede?
E, mesela kepenklerde olduğu gibi beyaz, kırmızı isteyen var, mavi isteyen var. Tüm doğal renkleri yapmaktayız.
Yapabiliyorsunuz.
Tüm doğal.
Peki malzemelerin, yani ham malzemeyi nerelerden getiriyoruz?
İstanbul'dan geliyor. İstanbul'dan, e, buradan.
Bilindik markalarla herhalde çalışıyorsunuz.
Tabii tabii İstanbul'da belirli markalarla, belirli firmalarla çalıştığımız için onları ön plana koyuyoruz. Onları tercih ediyoruz. Çünkü sonuçta otomatik kepenk e, yaptığımız zaman gerek motoru, gerek güç kaynağı, gerek kumandalar bunların kaliteli olması lazım.
Evet.
Biz de kaliteye önem verdiğimiz için müşterilerimizin E, kapılarını güvenle açmasını istiyoruz sorunsuz bir şekilde.
Evet. Bunlara dikkat ediyorsunuz.
Tabii ki.
Peki e, şimdi sadece burada hizmetleriniz sınırlı değil anladığım kadarıyla.
Evet.
Yakın il ve ilçelere kadar gidebiliyor muyuz talep gelirse?
Tabii ki. E, belirli kurumsal e, bankalarla, e, firmalarla anlaştığımızdan dolayı e, hemen hemen her yere servisimiz mevcut.
Mevcuttur.
Mevcut.
Peki kaç uzman kadroyla çalışıyoruz?
Dört tane.
Dört tane uzman kadromuz var. Burası peki lokasyon olarak size e, öncelikle neredeyiz? Onu bir sorayım ben. Ne caddesi burası?
Yeni Mahalle beş yüz otuz beşinci Sokak.
Sokaktayız. E, neredeyiz? Kızıltepe merkezdeyiz.
Kızıltepe'deyiz. Kızıltepe'deyiz. Merkezdeyiz.
Peki burası anladığım kadarıyla biraz size yetmiyor herhalde. Biraz daha büyüme hedefleriniz var.
Yetmiyor.
Bu doğrultuda planlarınız neler?
Tabii. Vallahi e, daha iyi bir yere e, gelmek istiyoruz. Geliyoruz. E, sabır ve zaman her şeyin ilacı derler.
Evet.
E, biz de o sabrımızı müşterilerimize göstereceğiz. Alanımız daha bir e, büyük yere taşınmak, e, bin metrekare gibi, bin metrekare bir yer düşünüyoruz.
Daha kurumsal bir kimlikte büyümek, showroom alanları, değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Peki bu konuda ben...
Müşterimize daha iyi bir hizmet sunmak için herkesi misafir etmek zorundayız.
Evet.
Herkes gelebiliyor. Showroom'umuza bekliyoruz. Malzemelerimizin görmelerine ihtiyaç varsa onları görebiliyor. Renklerine ihtiyaçları varsa onları görebiliyor. Birebir herkesi davet edebiliyoruz.
Peki. Ee, ortalama bir işi ne kadar sürede çıkarıp teslim edebiliyorsunuz?
Otomatik kepengin e, maksimum atölyemizde çıkması bir buçuk saattir.
Bir buçuk saat. Yani çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Bir buçuk saattir. Tabii ki.
Ee, peki bu doğrultuda yıl içerisinde herhalde bayağı bir çalışmanız oluyor o zaman.
Tabii. Bir buçuk saatte e, atölyeden çıkar, e, iki saatte de montaj oluyor.
Evet. Peki o zaman toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Zoral otomatik kepenk panjur sistemlerinin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza Mardin Kızıltepe halkına neler aktarmak istersiniz?
E, her şeyden önce e, hizmet. E, bu hizmeti de e, biz kendi halkımıza e, vermeye hazırız. E, ne konuda olursa olsun. E, onlar için varız, onlar için buradayız.
Evet. Evet.
E, istiyoruz ki e, bizim de bir katkımız kendi halkımıza olsun.
Evet. Peki. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ettim.
Tekrar ülkemize Mardin Kızıltepe'ye kattığınız bu özel çalışmalarınızdan dolayı sizi kutluyorum ben. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den sektörün lider firması Zoral Otomatik Kepenk Panjur Sistemlerinden Beyefendi Emrah Oral'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.